Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ziraat Bankası sim kart blokesini nasıl kaldırabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Hiç ATM'ye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Bu işlem için öncelikle Ziraat Bankası mobil uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Google Play Store'dan ya da Apple Store'dan Ziraat Bankası mobil uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonra uygulamayı açtığımızda hemen sağ alt tarafta diğer işlemler menüsünü görebiliyorsunuz zaten. Buradan diğer işlemler alanına tıklıyoruz. Bu arada bu işlemi yapmak için internet bankacılığına giriş yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Mobil uygulamayı açtığımızda direkt sağ alt tarafta diğer işlemler menüsünü zaten görebileceksiniz. Burada telefon sim kart işlemleri bölümü mevcut. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Hemen üst tarafta gördüğünüz gibi sim kart bloke kaldırma bölümü mevcut. Burayı seçiyoruz. Yukarı kısma TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Aşağı kısma sol tarafta görmüş olduğunuz güvenlik kodunu aynı gördüğünüz şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Büyük küçük harfe dikkat ederek. Daha sonra devam bölümüne basıyoruz. Daha sonra açılan ekranda kart numaranızı istiyor arkadaşlar. Kartınızın ön yüzünde bulunan kart numarasını buradaki alana giriyoruz. Bir alt kısımda CVV kodunu istiyor. Kartınızın arka yüzündeki CVV kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. İki tane CVV kodu varsa kredi kartınızın CVV kodunu yazıyorsunuz. Alttaki olan kredi kartınızın CVV kodudur arkadaşlar. Bunun ilk birinci ve ikinci karakterini sormuş. Siz de birinci ve ikinci karakterini yazıyorsunuz. Eğer ikinci, üçüncüyü sorduysa ikinci, üçüncüyü yazıyorsunuz. Bu üç hanelidir zaten. Hangi kısımda boşluk varsa o kısmı yazıyoruz. Hemen alt kısımda kart şifrenizi soruyor arkadaşlar. Kart şifremizi de yazdıktan sonra devam bölümüne basıyoruz. Yeni tip kimlik kartınız varsa arkadaşlar kimlik doğrulama isteyecek sizden. Kimlik doğrulama bölümüne bastığınızda kimliğinizi NFC özelliği varsa telefonunuzdan telefonun arkasına yapıştıracaksınız arkadaşlar. Talimatları takip etmeniz gerekiyor. Telefonun arkasına kimliğimizi yaklaştırdığımızda zaten otomatik olarak doğrulamayı yapacak. Eski tip kartınız varsa ya da NFC özelliğiniz yoksa arkadaşlar manuel olarak zaten sizden belli başlı bilgiler soracak nüfus cüzdanınıza ilişkin. Onları da geçtikten sonra sim kart blokenizi kaldırmış olacaksınız arkadaşlar. Bu işlemi başkasının telefonundan da yapabilirsiniz. Özellikle NFC uygulaması olan bir telefon üzerinden yapmanız işleminizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Kafanıza takılan kısımları yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.